Merhabalar dostlar. Arkadaşlar on yedi Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi e, bu videomuzda aşırı alım bölgesinde olan hisseleri anlatmaya çalışacağız ama arkadaşlar fırsat hisseleri olabilecek hisseler var. Bunlarla ilgili videomu üyelere özel olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız aşağıdaki katıl butonundan bunları da izlemenizi arkadaşlar yani isterim açıkçası. Neyse velhasıl şimdi gelelim aşırı alım bölgesinde, yani dikkatli olmamız gereken tam fırsat hissesi olabilecek hisselerin tam zıttı bir bölge diye düşünebilirim arkadaşlar. Şimdi aşırı alım bölgesinde R S I'da, R S I değerine göre bakın şu sağdaki sütun arkadaşlar yetmiş üzeri olanlar aşırı alım bölgesi. Yani şöyle düşünelim, biraz daha somutlaştırmaya çalışayım. Örneğin elma var arkadaşlar. Elma yeni yeni daha böyle hani yeşillikten çıkmış, yavaş yavaş böyle kıvamına tadını almaya başlamış. İşte bu yetmiş üzerine çıktığı zaman bu bölge diye düşünebilirsiniz. seksen üzerine çıktığı zaman böyle tam pazara sattığı zaman eh idare edebilecek güzel bir para arkadaşlar düşünebileceğiniz. Ama doksan üzerine geldiği zaman artık elmanın vakti geçiyor. Yavaş yavaş yumuşayıp yavaş yavaş çürüme ihtimali var. Hatta daldan düşüp sineklenme ihtimali bile olabilir arkadaşlar. Onun için özellikle doksan üzerine dikkat etmek lazım R S I değerine, ama şu an doksan üzerimiz yok. Tabii bu e, diğerlere dikkat etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Burada mutlaka zarar kes noktalarınızı belirlemeniz lazım. Şimdi baktığımız zaman doksan üzeri yok ama seksen üzerine toplam iki, dört, beş tane hissemiz var. P C D'nin R S I değeri seksen dokuz virgül sıfır sekiz, Fuzul Gayrimenkul seksen altı altmış, Hedefin seksen altı on sekiz, Kuva Gıda'nın seksen üç doksan beş, Kua Granit'in arkadaşlar seksen iki virgül seksen dört olarak karşıma çıkıyor. Bakın bu hisseler yükselmez demiyorum arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum ama düzeltme yaparsa nereyi düzelteceği belli değil fiyatını arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Onun için zarar kes noktalarımızı iyi belirleyebilmemiz lazım. Yani şöyle diyelim, kardeşim bana bu yeter, Allah bin bereket versin deyip diyebileceğiniz noktayı arkadaşlar aşağıda iyi belirleyebilmeniz lazım. Özellikle söyleyeyim. Çünkü ondan sonra yandım anam, yok mu kurtaran, S P K nerede, kurtarın bizi, tahtacı bilmem ne çocuk <laughs> demeyin arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.